Kes şunu. Kötü bir şey olmayacak. Panik yapma.
Ama o ismi duydum. Bu kez gerçekten duydum.
Ne ismi? Yani az önce dışarıdaydın. Normale dönmüştü her şey.
Koridordan tekrar geçerken biri fısıldadı sanki. Çok yakından. Ali.
Ali, iyi misin gerçekten?
Evet ama bu bir halüsinasyon değil. Bu oydu.
Yani yalnız öğrenci mi?
Evet, sanki hala buradaymış gibi hissettirdi.
Bak, belki de çok gerildin. Uykusuz kaldın, gözün açık rüya görüyor olabilirsin.
Hayır Cemre, bu gerçekti ve sadece bu değil.
Ne demek şimdi bu?
Arşivde bir belge buldum. 2017'de mezun olmuş başka bir öğrencinin dosyasında yalnız öğrencinin adı geçiyordu.
Ne alaka ki?
Notta şunu yazıyordu. Döngü devam ediyor. Üçüncü uyarı yapıldı.
Ali, bu çok saçma. O yazılarda olabilir, senin hayal gücünde.
Hayır, not yeni gibi görünüyordu. Sayfa sararmamıştı bile.
Yani şimdi yalnız öğrenci hala dolaşıyor mu diyorsun?
Bilmiyorum ama bir şey yaşıyoruz ve bu okulun geçmişi çok daha karanlık olabilir.
Polise ya da güvenliğe anlatsan kim inanır?
Hiç kimse. O yüzden bunu çözmek zorundayım. Yarın gece kütüphaneye geri döneceğim.
Ali, ne diyorsun? Delirdin mi sen? Tek başına oraya mı gideceksin?
Eğer döngü gerçekten varsa sona ermesi lazım.
Ve eğer bu yalnız öğrenci gerçekse seni de alabilir.
Belki de almak istediği şey sadece biri değil. Belki bir itiraf, bir gerçek. Bilmiyoruz.
Ali, lütfen.
Eğer yarın bana ulaşamazsan dosyayı okulun müdürüne ver. Çekmecede sakladım.
Saçmalama, sana ulaşamayacağım falan yok.
Bunu bir önlem olarak söylüyorum. Sadece her ihtimale karşı.
Ali, dikkatli ol. Gerçekten korkmaya başladım.
Ben de. Ama bu işi yarım bırakamam.
Yarın gece seni orada bekleyeceğim. Ne olursa olsun yalnız gitmeyeceksin.
Teşekkür ederim Cemre. Bu işin sonuna birlikte ulaşacağız. Bu döngüyü bitireceğiz.
Saat gece 3. kitaplıkta tam belirttiğin köşedeyim. Gölgeler garip şekilde hareket ediyor.
Yoldayım. Sakın bir yere ayrılma.
Ali, duvarda bir yazı belirdi. Kanla yazılmış gibi görünüyor.
Ne yazıyor?
Son uyarı yapıldı. Artık seçim senin.
Cemre, hemen oradan çık. Bu artık bizim kontrolümüzde değil.
Kapı kapandı. Kitaplar raflardan düşmeye başladı. Soğuk bir rüzgar var.
Ben geldim. Alt katta merdivenlere koşuyorum.
Ali! Kapının diğer tarafından sesini duyuyorum ama seni göremiyorum.
Sesini takip ediyorum. Dayan.
Ali, biri arkamda. Soluk alışıma kadar hissedebiliyorum.
Cemre, konuş benimle. Gözlerini kapatma, tamam mı?
Sizden sadece sessizlik istedim dedi. Kadın sesi.
Yalnız öğrenci.
Artık göremiyorum. Işıklar söndü. Telefonum dondu.
Kapıyı kırıyorum. Dayan Cemre.
Ali, göz göze geldik. Beyaz elbisesi ağlıyordu ama gözleri kan doluydu.
Cemre.
Elimi tuttu, sonra kayboldu. Kapı kendi kendine açıldı.
Sana koştum. Sen yerdeydin ama canlıydın. Ağlıyordun.
Bitti mi?
Sanırım döngü kırıldı.
O notu hatırlıyor musun?
Son uyarı yapıldı. Artık seçim senin.
Biz seçimimizi yaptık. Gerçeği yüzleşmeyi seçtik.
Ve artık yalnız öğrenci huzur buldu.
Ali, bu okulun artık kapatılması gerek.
Evet, haklısın. Ve bu hikayeyi saklamayacağız.
Yarın müdürle konuşalım, her şeyi anlatacağız.
Bu döngü burada sona erecek.
Ve bir daha başlamayacak.
Söz veriyorum Cemre. Bitti.
Gerçekten bitti.